Hepiniz hoş geldiniz. İstişare ve değerlendirme toplantısı yapmak için çok geç kaldığımızın farkındayız. Bu sebeple öncelikle hepinize özür dilediğimi beyan etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, 10 Ocak'taki basın gününüzü kutlamak için çok geç kaldım ama gene de ben şimdiden basın gününüzü özürlü ve gecikmeli olarak kutlamış olayım. Biz o tarihte sizlerle buluşmak için bir program yapmıştık. O da nasip olmadı. Bazı programlarımız, Ankara programlarımız, sonra akabinde şehitlerimizle alakalı programlarımız işin içine dahil olunca bir kopukluk oldu. Bundan dolayı da sizlerden özür diliyorum. Bu vesileyle şehitlerimizi de almışken Allah onlara rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Allah hepsinden razı olsun. Değerli arkadaşlar, bu görüşmemizin çok geç kaldığının farkındayım. Bununla alakalı ben daha çok konuşmak şeklinde değil de sizlerin görüş önerilerini alarak sizlerden gelen sorular varsa cevaplayabileceğim kadarını sizlerle paylaşacağım. Netleşmeyen konuları sizle paylaşırsam hem size yanlış bilgi vermiş olurum hem de doğru bir uygulama yapmamış olduğumu beyan etmek isterim. Malum seçim sürecimiz başladı. Bizim 12 ilçemiz, merkez ilçe dahil, ilimiz dahil. Sadece mevcut belediye başkanımız ve belediye başkan adayımız Eyüp Eroğlu Bey'i açıkladık. İnşallah ilimize, memleketimize hayırlı uğurlu olsun. İlçelerimizle alakalı çalışmalarımız da devam etmekte. Dün değil, önceki günkü iki günlük işte Ankara'daki toplantımızın sebebi de değerlendirme toplantısıydı. Ki inşallah yakın zamanda bu süreçle alakalı da açıklamalar gelecek, isimlerimiz de aşağı yukarı netleşecek. Taslaklarımız tamamlandı, çalışma programımız tamamlandı. Normalde pazar günü itibariyle kalan illerimiz açıklanacaktı. 9 şehidimizin olmasıyla birlikte bu program Perşembeye kaldı, düne yani. Haliyle bu süreçte yaklaşık birer hafta ötelemeye sebebiyet verdi. İnşallah gelecek hafta içerisinde en geç ilkesel anlamda en geç 30 Ocak'ta bu işlemlerimiz tamamlanmış olacak. YSK'nın takviminin önünde gitmekteyiz.
Beldelerimizde, ilçelerimizde ve ilimizde seçim çalışmalarımız kısmi olarak başladı. İlimiz, il merkezimizde net bir şekilde başladı. İlçelerimizde de çalışmalarımız devam ediyor. Değerli arkadaşlar, ben size görevi devraldığım süreçle alakalı bir mini anekdot belirtmem gerekiyor. 14 Mayıs ve 28 Mayıs süreci içerisinde Cumhurbaşkanımız görevi bize tevdi ettikten sonra yoğun bir seçim süreci başladı. Malumunuz hiç kimse bu işte profesyonel değil. Siyasi tecrübemin olduğu kanaatindeyim. Ancak her görevin kendine özgü zafiyeti var, eksikliği var, tecrübe gerektiren durumları var. Bu konuda zaman zaman zorlandığım oldu. Ama 14-28 Mayıs'tan sonraki süreçte Cumhurbaşkanımızın da izni, müsaadesi ve talimatıyla yeni bir yönetim oluşturma sürecine girdik iki seçimden sonra. Bu süreçte ilçe başkanlarımızdan da aday olmak isteyen, aday adayı olmak isteyen arkadaşlarımız, işte belediye başkanlığı için olsun, il genel meclis üyeliği için olsun, belediye meclis üyeliği için olsun, farklı görev talepleri olan arkadaşlarımız da olunca biz ilimizde 12 ilçemizde yaklaşık tam olarak söyleyeyim 9 ilçemizde yönetim değişikliği oldu. İlçe başkanlarımız değişti ve yönetimlerinde güçlendirmeler yapıldı. Yani ilçemiz kalmadığı kanaatindeyim. Henüz bunu paylaşamadık. Listeleri henüz tam elimize alıp açıklama şansımız olmadı. Ama şu an yönetimsiz ilçemiz kalmadı. Şu an itibariyle de değerli inşallah süreç tamamlanıncaya kadar sürekli sahada olacağız. Yani vatandaşlarımızla birlikte onların dertlerini, taleplerini, isteklerini, notlarımızı alacağız. İllerimizin ve ilçelerimizin yeni dizaynlarında istişare kültürüne açık olmak kaydıyla beldemiz, ilçemiz ve ilimizde vatandaşımızın talep ettiği şekilde tabii kanuna, hukuka, tüzüğe, imara uygun olacak şekilde de yapılabilecekleri yapıp vatandaşımızı memnun etme odaklı bir yol haritası belirlendi. Zaten AK Parti'de istişare kültürünün önemli olduğunu ifade etmek isterim. Biz de birimiz için değil, hepimiz için ortak çalışmaların yapılması kanaatindeyiz. İnşallah bu yeni süreç boyunca yönetimlerimizde de bunları zaman zaman fark etmişsinizdir. Yönetimlerimizin Teşkilat kademelerimizde ciddi revizyonlar yaptık. Bunun adına mental yorgunluk diyenler var, kan değişimi diyenler var. Bunların hepsi benim ifademe göre doğru. Yeni görev değişikliklerimizle birlikte enerjisi, sinerjisi daha yüksek, iletişim kabiliyeti daha iyi ekiplerle yola çıktığımız kanaatindeyim. Bundan şu anlaşılmasın, önceki dönemde de dönemine, zamanına, durumuna göre çalışan arkadaşlarımızın hepsinde Allah razı olsun. 2001'de yola çıktığımız arkadaşlarımızdan rahmetli olanlar oldu. Bu vesileyle de onları anmış olalım. Allah onlara rahmet eylesin. Bu memleket için her kim bir çivi çakmış ise, her kim iyi bir dilekte temennide bulunmuş ve bunu faaliyete geçirmişse Allah ondan razı olsun. Amacımız da inşallah bir eser bırakmak. Ben bazen mizah yaparım, hakkınızı helal edin. Hani inşallah eserlerimizde kalalım. Tabi devamını söylemeyeceğim. Fatih kardeşim anladı onu. Değerli arkadaşlar, toplantımızın bundan sonraki kısmını müsaadeniz olursa biz konuşarak değil de sizleri dinleyerek geçirmekten yanayım. Yani lütfen şu konudaki hassasiyetimi sizlere ifade etmekten imtina etmeyeceğim. Aşağı yukarı arkadaşlarımın yarısından çoğuyla yakın dostluğumuz, hukukumuz var, komşuluklarımız var. Hiçbir şekilde yanlış yaptığım bir şeyin hesabını vermekten ömrüm boyunca imtina etmedim. Ve bundan sonra da etmeyeceğim. Eğer bir eksiğimiz, bir kusurumuz varsa bunun dillendirilmesinden de hiçbir şekilde hiçbir zaman gocunmadık. Ve şahsım anlamında söylüyorum. Bundan sonra da gocunmayacağım. Allah razı olsun sizden. Sessizlerin sesi olmaya lütfen gene devam edin. Eksiklikler varsa lütfen bunların tamamlanması ve düzeltilmesi için ellerinizden geleni zaten yapıyorsunuz. Gene devam edin. Bu noktada da hiçbir